Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bir gemiyi düşünün. Bu geminin alt katı ve üst katı vardır. Alt kat ve üst kat yerleşimi kura ile olmuştur. Alt kattakiler su ihtiyacını gidermek için üst kata gider ve üst kattakiler alt kattakilerin su ihtiyaçlarını giderir. Ve bir gün alt kattakiler şöyle düşünür. Acaba biz geminin altına bir delik açsak, su ihtiyacımızı oradan gidersek, üst kattakiler de buna ses çıkarmayıp izin verseler ne olur? Bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu darb-ı meselde, bu örnekte, eğer üst kattakiler alt kattakilere ses çıkarmasa, geminin altına bir tane deliğin açılmasına ses çıkarmasa, hem üst kattakiler hem alt kattakiler, gemideki herkes boğulup gider, helak olup gider. Fakat üst kattakiler eğer ki izin vermese, onları elinden tutup onlara suyunu kendileri verirse ve geminin kendisi de delik açılmasa, ikisi de kurtulur. İşte hayatımızda böyle. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirenler ile yerine getirmeyenlerin arkadaşlığı, dostluğu böyledir. Allah için emir ve yasakları yerine getirenler, Allah'a isyan eden, Allah'ın hududunu bilmeyenlerin elinden tutacaktır. Onlara Allah rızası için yardımcı olacaktır. Tebliğ edecektir. Onlara hakkı anlatacak ki hep birlikte bu gemide boğulmamak için, hep birlikte helak olmamak için sadece zalimlere has olan, sadece zalimlere has olan helakın sadece zalimleri kapsamayacağı ve bu zalimlerin zulmüne hayır diyemeyen bilsin ki hep birlikte bu dünyada zalimlerle beraber helak olacaktır. Bu dünyada iyiler iyi olacak ki, kötülerin kötülüğüne taviz vermeyecek ki bu gemide hep birlikte kurtulalım. Esselam.